Bugün canlar tung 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 sahur boss fightlarında yeni yaratıklarımız var. Yusuf şimdi bak şu sandığı aç bakalım. En üstteki ve en alttaki İtalyan Brainrot, ortadaki başka, haberin olsun.
Açmıyorum.
Sıra sıra seçeceğiz.
Tamam.
Hani nasıl sıra sıra? Önce en üst ikimizde, sonra orta ikimizde, sonra en alt ikimizde. Tamam mı? Şimdi o zaman taş kağıt makas. Hadi üç iki bir bas. Ya hocam yemememiz lazım bunları ya. Hadi üç iki bir bas. Nasıl lan? üç iki bir bas. Ya.
Ne oldu? Şoka uğradın iki defa makas yazınca.
Sen seç hadi.
Bır bır patapim.
Hop, isme bakmayacaktık hani. Seçtim.
Oğlum ezberledim artık bır bır patapim'i. Bu kadar değil.
Ortadan şimdi. Hadi bakalım.
Ortadan. Hadi bunu seç. Aynı renk olsun.
Ee, şunu seçtim. Ana alttan şimdi.
Ee, şu. Bu ne lan?
Şu.
Oğlum bır bır patapim diye mi bir şey var? Kız versiyonu mu?
Bekle bekle. Bunlar iki tane farklı brain rot modu. Daha güzel olacak. En üsttekiden seç şimdi.
Ee, çok zor renkleri. Açık renk olsun.
Şu.
Tralelle tralelle.
Tamam canlar, önemli şeyi ben aldım. Ortadan.
Ee, şunu seç.
Tık. Alttan şimdi. Hadi bakalım. Ne seçecek?
Ee, bu.
Şu.
Trippi troppi. Trappa trippa.
Ah sonunda ondan çıktı ya. Hadi bakalım devam.
Lili la lila.
Hop. Boneka ambala. Ortadan.
Hmm. Bunlardan renkleri aslında şu ya.
Şu. Seçtim. En alttan.
Şunu seç.
Bunu seçtim. En üst. Devam ediyoruz.
Garamaramavan.
Garamara. Tık. Seçtim. Seçtim.
Bumboloni loli. Bu ne oğlum?
Tamam. Ice cream abi tamam. Kaç tane var?
Kaç tane var sende? dört, e, ikinci slotum dört tanesi eksik.
Bende on dört, dokuz. Bende beş tane eksik.
bir, iki, yedi, sekiz, dokuz. Tamam o zaman bir tanesini atıyorum.
Tamam, bir tanesini at.
Tamam. Tung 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 sonra atıyorum.
Şimdi canlar şurayı gene bir resetleyelim. Tamam. O zaman Yusuf Emir seçerek başlıyoruz. Ben ben de seçtim.
Seçtim bile.
Kaç canı var?
Ona çok güveniyorum ya. elli beş.
Bunun da kırk canı var. Ben sekiz tane koyayım. Sen de işte kaç tane yok.
yedi tane koyayım ben de.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tam. Hadi bakalım.
Tamam.
Tık tık duvara açtım.
Haydi aslanlarım. İki savaşçı savaşıyor. Cappuccino Assassino hiçbir şey yapamaz bunlara.
Hadi. Ama ölme ihtimalim harbi çok var şu an. Oo, oğlum kaç vuruyor seninki? Seninki seninki dokuz vuruyor aslında. O kadar absürt de vurmuyormuş. Ama gene yendi ya. Seninki çok sağlam indirdi bu arada bizim ekibi. Tebrik ederim. Hızlı bir fight oldu. Cappuccino canlar benim gitti. Hadi bakalım. Geç yerine. Heh tamam. Şimdi can ilk savaşı kaybettik. Ama bunu kazanacağız. Bunu seçtim. O ne lan? Bu
Trippi troppi. Troppa trippa.
kaç canı var?
kırk canı var. Bu ne oğlum?
yirmi canı var. Oğlum elinde oklava olan penguen var.
Bu ne oğlum? bir, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı tane koy.
on altı tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Tık tık duvara açtım. Hadi bakalım. Dövüşü balığı. Akşama yemek olarak istiyorum.
Haydi bakalım çocuklar.
Hadi. Oğlum sağlam öldün. Sağlam öldün. Hı? Ne diyeceksin bu konuda? Ha?
Oğlum nasıl ya? Bunların canı kırk, seninkinin yirmi, böyle bir adaletsizlik görmedim ya. Trip bir trop bir trop bir trip ba dangalak ya.
Oğlum zaten güçsüz bir şey ya. Kazandım. Güzel. Hadi bakalım. Tekrar seçiyorum. Bunu seçtim.
Bu ne lan? Oğlum dab yapıyor bu. Gomuro. on canı var.
Gomuro. on canı. kırk canı var. Bundan dört tane koydum. Sen de on altı tane koy.
Lan nasıl? Bende de tung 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 sahur vardı. İki tane mi tung tung sahur koydun sen buraya?
Oğlum iki tane Brainrot modu var dedim ya sana.
Ha. Kaç canı? bir, iki, üç, dört. Bir, on altı tane. Bu ne lan?
Ar rengi farklı. Yenecekler mi acaba?
Tamam. Bilmiyorum.
Açtım. Aha saldırmıyormuş seninkilerde. Aa çok iyi.
Ya ne dangalak heriflersiniz ya.
Dayak yemeye gelmiş jelibonlar.
Ne işe yararsınız ki mesela ya?
Harbi. Çok iyi, dayak yemeye gelmişler seninkiler. Güzel güzel.
Tung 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 sahur.
Canlar saplıyoruz. iki winimiz oldu. Eee, seçtim.
Oğlum çok iyi lan. Bayıldım buna. kırk canı var.
kırk canı. Benim yirmi canı var.
Tamam, kaç tane koyacaksın?
Sen dört tane koyacaksın. Oğlum tank ama ya. Hani
Patlatın bakayım bombayı.
geldi. Aha. Oha. O ne oluyor?
Bomba at, at oğlum. Saldır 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 saldır.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum çok güçlü lan seninkiler.
Hayır bak şimdi bak. Seninki kaslanıyor bir anda. Normalde seninki de... Aa bak geliyor geliyor. Ama Yusuf hile yapıyorsun ya. Bu arada bir şey değil, benimkiler kaybedecek zaten. Evet. Şimdi canlar bu kural ihlali midir?
Saldır.
Bu kural ihlali midir?
Bomba atamıyorum ki, hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ben, bendeler.
Ya ama ya. Bu kural ihlaline girer mi? Onu bir düşünmek lazım.
Alakasız.
Ya ben bilemem. Sen tank kullandın ama yani...
Sen de beni sevdin. Ay benim adam geldi, benim adam.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Ne geldi? Oo. O zaman ben de aynısını koyayım hadi.
Ya seninkiler çok güçlü, kırk canı var bunun. Senin yine yüz canı vardı.
İki tane koydum, beş tane koy.
Lan hasar yiyor. Oğlum birbirine vs atıyor bunlar.
Aa mal bombardilolar. Hızlı beş tane koy hemen. Tık tık duvara açtım. Hadi bakalım. Aa saldırmıyor bu. Hadi. Tepeden aa damage vuruyor. Aha. Hüseyin ne yapıyor? Benimkini niye kullanıyorsun? Aa alan dışına çıkarttı.
Ne oğlum, bir şey yapmadım.
Hüseyin gördüm. Alan dışına çıkart. Aa senin tank burada bug'da kalmış.
Düştü bu da.
<laughs> Aynen.
Ya zaten kendi arasında savaşıyorlar. Ne yapayım ya şimdi ya?
Direkt bu fight iptal de edebiliriz. Yani beraber deyip.
Bombardiro Crocodile'yi beraber dedik. Çünkü savaşmıyorlar.
Zaten normalde bombarda krokodil koymamamız lazım. Çok güçlü. Yani o yüzden canlar çok da önemli bir durum değil bu maç. Hadi bakalım. Seçtim. Ne koyacaksın?
Burbonoli Loli.
Şimpanzini bananini.
kırk canı var. Kaç?
kırk canı var. O zaman üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam, on tane koyuyorum. on.
Aynen. Canlar, canlar. Açtım. Hadi bakalım. Ya bunun kadar bu arada daha dengeli bir fight olmaz, ben söyleyeyim sana. Yani ikisinin de canı kırk. İkisi de sayıca eşit. Hangisinin mantık taktiği daha iyiyse o kazanacak şimdi. Oğlum görüyorum seni, elindeki sopayı çek. Görüyorum seni. Full sana bakıyorum şu an.
Zor. Çok.
Full sana bakıyorum. Hüseyin çekil. Çekil. Kazanıyorum galiba. Spawn yumurtasını da çek elinden. Spawn ettiğini görüyorum. Hem etsen olacak.
Ya hadi bas git oradan ya.
Savaşamayacak ki.
Evet, savaşamayacak ki zaten, bakayım. Çimpanzini bananini. Çimpanzini bananini. Çimpanzini bananini. Hadi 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 hadi.
Ya bir sus ya, ne şimpanzini banlıymış, yeter bir sus ya.
Of ne koydum be. Harbi koyduk. Harbi koyduk. Güzel. Birbirimizi aldık.
Ben hangisini seçmiştim ya? Hangisiydi lan benimki? Ben onu atmış mıyım çöpe?
Frigo Camello.
Ha buydu galiba. Lillarila. iki yüz elli canı var.
Hop kaç? iki yüz elli canı var. O zaman bundan canlar altı tane koyacağım.
Bufafardello. Bufardello. Bufafardello.
Açtım duvarı. Hadi bakalım.
Ya kaçıyor geri zekalı ya.
Ne yapacak oğlum? Buzdolaplarına karşı senin bir yapabileceğin bir şey mi var?
Da vurmuyor hiç. Hiç vurmuyor. E vurmuyor ki. Benim yapabileceğim bir şey var.
Evet o zaman. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ne yaptın az önce? Ah, kaçıyor.
Kaç!
Eninde sonunda damage yiyeceksin bunlardan, biliyorsun değil mi? Yani.
Hile yaptım bu arada.
Ya oğlum kaçıyor sadece, kazandım ben.
Hile yaptım bu arada.
Ya sus ağlama. Kazandık. Ne seçebiliriz canlar? Ee, oo. Ne seçtin lan sen? Ne o? Dondurma mı o?
Ice cream golem. Dondurma.
Hadi ona bir cadı koyalım. Bu ne lan?
Lan. Bu nasıl boss?
Hayır o da boss da boyuta bak.
Kaç canı var? Bir saniye. Kaç canı? Kaç canı? Ha, iki yüzmüş okey. Gitti. Bay bay.
Oh. Hayır bir şey yap. Hayır. Köşeye sıkıştırdı.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Adalet değil.
İşte bu. Adamlık mı değil?
Oha, dağ taşı attı.
Gitti.
Ya.
Sıkışmasaymış diyelim ben buna. Ben mi dedim oraya sıkış diye?
Ya oğlum. Tek boss'um denk geldi, o da dondurmaya kaybetti.
Kudur. Kudur kudur baby.
Ta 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 sahur.
Bır bır patapin.
Kaç canı var?
kırk.
O zaman ben bundan yedi tane koydum, sen sekiz tane koy. Hadi bakalım. Aa, kendileri V S atıyor.
Ya sizin gelmişinizi geçmişinizi sülalenizi ne kadar salaksınız ya.
Attırmadan daldım. Attırmadan daldım. Attırmadan daldım. Hadi. Hadi. Evet. Yusuf Emir'in takımının ne kadar destekli olduğunu görmüş oluyoruz. Kendilerine vuran bir salak ordusu.
Kazandım.
Ya yere git. Ağlayacaksa oynamayalım. Seçtim.
Bu ne lan?
O ne oğlum? Kaç canı var?
on beş canı var.
yirmi canım var.
Ya uçuyorsun ya. üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tık tık.
Ben on.
Hadi bakalım. Oha. <laughs> Oha. Bu ne? Bu neydi?
Senin ben. Senin en.
Canlar bu kazanacak oyunu, ben söyleyeyim. Seçtim.
Kararamaran.
Kaç canı var?
doksan.
Tamam, bire bir. üç tane koydum, sen de üç tane koy.
O ne lan?
Şeytan yakıyor. Oho, zıplatıyor bak. Oğlum çok iyi. Zıp.
Ya ben bunu izlemek zorunda mıyım ya?
Gerek kalmadan hızlı öldüler. Of ne güzel ya. Canlar ya geçen sefer Yusuf Emir bize saplıyordu. Ne oldu Yusuf Emir? Kaçtan kazandın?
Konuşma.
Boneka Ambalam.
Bır bır patapim. Kaç tane?
Tamam.
yetmiş dört canı var.
E, tamam ben bu kadar e, sen iki, iki tane daha koy yetiyor.
Lan canının kaç olduğunu biliyor musun?
kırk.
Tamam bu yetmiş. Kaç tane var orada?
iki, dört, altı, sekiz, on.
on. dört yüz. yetmiş canı varsa benim beş tane koymam değil, hatta altı tane koymam gerekiyor.
Tamam koy.
iki tane daha koy yetiyor diye bir de lavuğa bak.
<laughs>
Aynen.
Çaktırma. Çaktırma. Oha! Duvara atıyor, hayır. Yenmeniz lazım. Köşeye sıkıştırmayın.
Ya kaybetmekten ciğerim soldu.
Hadi hadi yenersiniz hadi.
Kaybetmekten ciğerim gitti lan.
Bana ne? Adam gibi seçseydin. Oh canlar, saplıyoruz. Tertemiz maç.
Nesi tertemiz bunu mesela tertemiz diye demeye utanmıyorsun?
Tralala ola tralala.
Nasıl?
Evet. Nasıl denk geldi oğlum bu?
Nasıl denk geldi?
Kaç canı var?
yüz.
kırk. O zaman ben on tane koyuyorum.
Tamam. on tane, ben de dört tane. Ya küçük olan oğlum orada on tane yok. Orada en az yirmi tane var. Kolpacı seni.
on tane var, saydım.
Ya her zaman fazla olan kazanır ya. Bu, bu hayat böyledir.
Ağlama, ağlayacaksın.
Her zaman mesela dövüşe ve kavgaya gideceksiniz. Şiddet bir çözüm değildir ama çok fazla adam toplayın öyle gidin.
Lan oğlum.
Tavsiye etmem.
<laughs> Yaşandı.
Ama, ama mecbur kalacaksınız.
Şu an bir şey değil mi? Kimin kazandı nerede anlayacağız? İkisi de birbirinin aynısı, ayakkabıları falan.
Nasıl anlayacağım? Birinin canı kırk, birinin canı yüz ya.
He doğru. Bu maç ne zaman bitecek lan? Yendim. Koydum geçtim.
Bir tane bile öldürememiş.
Oo.
Dangalaklar ya.
Şimdi ee, başta Hüseyin zaten sana her türlü geçirdim gibi. Lan bu kaybetmemiş miydi?
Kazandı ya oğlum bu.
Ay kaybetti bu.
Nasıl kaybetti bu?
He doğru, sen Eda döne döne hile yapmıştın. Doğru.
Hile falan yapmadım. Sen çıkar bakayım. Neyi çıkaracaksın?
Kaç canı var?
Lavuk seni. kırk.
Tamam.
on tane mi?
Evet on tane koy sen de. Hadi bakalım.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. En arkaya koydum. Haydi, haydi aslanlarım. Patlatın bunları.
Hadi bakalım. Oha on sekiz oğlum neye dönüşüyor seninkiler? Oğlum bu ne? Kaslanıyor seninkiler ya.
Siz kazanmayacaksınız da kim kazanacak be oğlum? Haydi oğlum. Kaslı sincaplarım benim ya.
Yok bence kazanamazlar ya. E, aha gitti, tanklar kaldı. Hadi. Hüseyin ne oluyor sana ya? He?
Ya tanklar sa- saldırmıyor mu? Böyle düz takılıyor mu tanklar?
Onlar seni kullanman için tank zaten. Hadi hadi. Yendik mi? Hüseyin Sopanı görüyorum.
Hmm, yok oğlum bende sopa falan. Ne diyorsun?
Az önce sopayla vurdun, gördüm. Kaybettin. Oh kazandık. Hadi bakalım. Koy. Kaç canı var?
elli beş.
Ona elli beş yakın canlı bir şey çıkaramaz mıyım ben ya? Ee, bunu koyacağım. Hüseyin sen üç tane koy. elli beş, yüz on, yüz altmış beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on. on altı.
Ama senin yaptığın kahpelik bu arada.
Yo cana göre.
Hayır yani.
Ne oldu, zoruna mı gitti? Ha? Oha. Hüseyin seninki geliyor. Öldü. Ne oldu Hüseyin, zoruna mı gidiyor ha?
Yaptığın kahpelik ama neyse bir şey demeyeceğim.
Hadi hadi. Kaç canı var?
iki yüz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, yirmi. Tık tık duvara açtım. Oo! <laughs> Lan oyundan çıktı.
Yani.
Bitme, bitmedi fight. Benimkileri devam ettireceğiz.
Geri, geri geliyorum biliyorum. Geri geliyorum.
Aa, oğlum çok eğlenceli bu bombalar.
Yani ama yani hani
Şimdi şunların yarısını sana veriyorum.
hile bir kere. Adam kaybetmemiş ki. Adama bak lan. Oha! Bunlar hep senin kazandıkların mı?
<laughs> Evet. Şimdi canlar bu Bomber Cherry ile Tung Tung'lara bakacağız. Kaç canı var?
kırk.
dört tane koy. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on, on altı. Tık tık duvara açtım.
Camelo Buffalo.
Hadi bakalım. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu Bomber Cherry absürt güçlü ya. Of. Biri havada kaldı. <laughs> Biri havada kaldı. Aha öldü o da.
Öldür öldür öldür. Herkes öldür.
Oo, şu an bir güzel gidiyor fight. Devam. kırk canı var onun zaten.
kırk.
Ona yeni dört tane koy. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on altı. Tamam. Canlar bir şey değil mi? Şu Bomber Cherry'nin gücünü test etmek lazım. Yani sona kadar gidecek bu büyük ihtimalle. Bakayım finalde bu mu kazanmış olacak? Onda kırk canı var değil mi?
kırk beş. dört tane koyayım, sen yine şey yap.
üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hadi bakalım. Bunlarda belki bir değişiklik olur. Bakayım. Oğlum Tatata Sahur'a kay kaz kazandılar. Bir şey diyeceğim. Bunlar bu kadar güçlüyse ayvayı yedik. Onun kaç canı vardı?
kırk.
kırk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on iki, on üç, on altı. Hadi bakalım. Tralelo ile Tralala'yı yenecek mi? Onu şu an merak ediyorum. Geldi.
Yenecek tabii, o nasıl bir soru ya? Aha. Aa, yeter lan, yeter yeter.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ve şey komik he. Kendi patlama hasarlarını yemiyorlar. Kaç canı var?
yetmiş beş.
İki tane koy. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, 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 on beş. Hadi bakalım. Bunları belki yine kaybedebilirler. Bunlar alev üflüyor çünkü.
Üfleyemiyor şu an.
Üfleyin oğlum, alev üfleyin hadi. Evet.
Biri sağa biri sola gitti.
Lan oğlum. Aha burada biri. Ah be.
Kazanan yok, şaka mı ya? Bunlar nasıl kazanabiliyor ya?
Ya bundan ümidim vardı.
Kim buna, bunu kim yaptıysa var ya, ben bunun gelmişini.
Bitti mi sendekiler?
Bak bunu yenecek kim biliyor musun? Bunu yenecek kim biliyor musun? Bitti, ben de Witch. Bunu Witch yener.
Al. üç tane var. Bunları da deneyelim. Ha bir de Witch'i deneyelim. Evet dediğin gibi. Bir de Witch'i deneyelim canlar.
Bunu Witch yener. Witch ver bakayım sen bana.
Witch'e en son koy ama.
Sweet Witch.
Al bakalım şunu. Hadi bakalım.
Ha, şimpanzini bananine ölmedi mi oğlum?
Yo kazandı bu.
kırk. dört tane.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on, on altı. Ben en son yendi diye hatırlıyorum. Hadi bakalım. Başladı fight'ları. Oğlum çok hızlı öldüler be.
Ver F F. Ver F F hiç uğraşmadan.
Oğlum. Bir dakika ya. Hüseyin Bomber Cherry'nin canı on değil miydi?
yirmi.
Aa ben ondan hesaplıyorum sabahtan beri.
Yine ölürlerdi bence de.
Tamam.
Ice cream. Sabahtan beri ondan hesaplıyorsan şu an şike döndüğü için kazanan benim otomatik de.
Tamam koy lan dondurmanı.
yirmi canı var.
Dondurmanı koy. Dondurmanı koy.
yirmi canı var.
Dondurmanı koy.
yirmi, yirmi can.
Dondurmanı koy. Dondurmanı koy.
Hayır koymuyorum. Koymuyorum.
Hayır bir daha yenilmeye korkuyorsun.
Koymuyorum. Hayır ben ben bir daha öyle bir şey öyle bir şey iki yüz canı var.
Al şunu. Kaç canı var söyle. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Öyle on tane koyacağım da bak öyle bir şey olmaz bu arada. Hani bu direkt şey diskalifiye olmuş olman gerekiyor. Bana ne?
Bakalım bunu yenersen özür dileyeceğim sen. Evet. <laughs> Hani çok da bir şey fark etmedi gibi Yusuf Emir.
Hayır ben genel olarak söylüyorum senin diskalifiye olman gerektiğini. Bu Ne alaka? Şimdi şikeli sen bir şey yapsan. Motor koysan yarışta. Sonra desen ki gel tekrar yarışalım mı?
Ha.
Kabul edecek mi adam? Niye yetsin? Şi- hile yapmışsın bir kere.
Bana ne?
Hile öyle bir şey yok. yirmi canı var, on tane koyuyorum.
Tamam o zaman ben de beş.
Ya da dört tane koydum ya. Sana dört tane koy.
Yok ben iki, üç, dört tamam. Tık duvarı açtım. Hadi bakalım.
Yes.
<laughs> Hadi bakalım. Kaç canı var?
kırk dört tane.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani Yusuf Emir bir kiraza kaybetti. Bakalım. Aha yenecek mi bunlar?
Aynen.
Of. Güzel patlıyorlar.
Tek yenecek olan isim bu.
Kaç can?
yüz seksen.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz tane koyacaksın.
Bu kazanırsa var ya sonunda bir kazananımız olmuş olacak. Hadi bakalım.
Ne oldu lan?
<laughs> Oyun çöktü.
Ya hay böyle işe ya.
<laughs> Olsun ben kazanmıştım zaten.
Ya hadi oradan.